Yabancı hakem isteyen tipler. Kesinlikle size katılıyorum. Yabancı hakem gelmeli ama ya bu ne? Bence artık futbolda hakem olayına son verilmeli. Net söylüyorum. Hakem denen o kavramı futboldan kaldıralım. Çünkü abi adamı, insanların haklarını net yiyorlar ya. Net yiyorlar ya. Bir futbol takımı, sen başkansın. Para koyuyorsun. Emek harcıyorsun. Yıllardan gelen bir kulübü alıyorsun. Uğraşıyorsun. Ekiplerini kuruyorsun. Squad'ını kuruyorsun. Squad'ın çalışıyor. Dışarıdan adam buluyor. İşte ne bileyim bu çocuklar alınıyor. Hepsi enerji. Bu adamlar antrenmanda çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Kendini geliştirmeye çalışıyor. Enerji. Bir teknik direktör alıyorsun. O işte bu takımın aurasını yakalamaya çalışıyor. Kendini hazırlıyor, takımı hazırlıyor. Yukarıyla ilişkiler falan. Hepsi ya inanılmaz komplike bir iş. Finalde 90 dakikada bir performans sergilemen gerekiyor. Ama dışarıdaki üçüncü bir gözün yanlış görmesi yüzünden senin tüm bu emeğin çöp oluyor. Nasıl ama? Bence hakemi kaldırmalıyız abi. Hakem denen şeyi kaldırmalı. Yukarıda basket şeylerinde olduğu gibi bir tane pano olmalı. Yapay zeka, sensörlerle. Tam ikinci, üçüncü lig maçlarında belki bu sağlanamayabilir. Onda da yanda olur. Mesela gözlemler. Tek bir kamera maçı izler. Gözler. Bence yapay zeka doğruluğu daha iyi. Net söyle. İnsan arka planında dolu geliyor abi. O gün evinde eşinle kavga ediyorsun. İşte bir Fenerli sana küfür ediyor. Fener'e o an uyuz olabiliyorsun. Ya bu psikolojiyi yönetmek falan zor iş ya. Yani bir stada gidiyorsun 7/24 anana sövüyorlar, babana sövüyorlar, doğmamış çocuğuna sövüyorlar, bilmem neye sövüyorlar. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kamera, 4 tane kamera abi. Tarayıcılar. Zaten artık futbol UEFA maçlarında gol, top geçip geçmediğiyle ilgili yani hakem geçen maçta vardı ya, golü böyle gösterdi saatinden. O güzel. Aynı o mantıkla geçir yapay zeka. At bu affedersin kansızları da, yabancı hakemlerden bahsediyorum. Bizim hakemler öyle, öyle değil. Ondan sonra mis gibi. Mis gibi iş ya. Ondan offside mı? Faul mi yaptı? Bilmem ne mi oldu? Yok efendim görmedim ben. Arkam dönüktü. Rüzgar esti. Çim kalktı. Hiç gerek yok abi. Gönder gitsin. Yap yapay zeka sistemini akıllı stadında. Statlara bak, bunu kurmayı da zorunlu yap. Bütün takımlar canla başla kendileri kurmazsa adam değilim ben. Abi bu ne ya? Sen uğraş uğraş uğraş, herif görmesin. Penaltıyı vermedi, gitti maç. Futbolun içinde bu olmamalı bence abi. Bazı iş kararlar şimdi VAR kurdular yana. VAR da bir saçma. VAR mesela müdahale etmiyor. Dostum ya varsan sen varsın. VAR'da bence insan olduğu için aynı mantık. VAR'daki adam da aynı mantıkla hareket ediyor bilir. Ya şöyle davranları falan var ya. Hakem maçta 2 kere VAR'a gelir. Abi bu nasıl bir şey ya? Düşünsene yani 1 milyonu bastın. Hakem akrabasısın. Abi bas. Parayı bas, ben halledeceğim. 2 kere VAR'a gelir. Rahat ol. Hallederiz. Bunun önüne geçemezsin abi. Geçemezsin. Zaten futbol işi içine bahis girdi mi bence olay bitiyor ya. Bitiyor ya. Futbolda durum bu.